Yeniçağ TV'den mutlu pazarlar. Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunda Ata İttifakı adayı Sinan Oğan'ın tercihini ve bundan sonra izleyeceği siyaseti MHP milletvekilliği ve İYİ Parti kuruculuğu yapmış önemli bir isimle Profesör Doktor Sayın Yusuf Halaçoğlu ile konuşmaya başlıyoruz.
Türk toplumu neye hassasiyet gösterir? Bu son derece önemli. Yani bakın Çanakkale Savaşları'nda düşünün, o cahil bir sürü insanlar gittiler, göğüslerini toplara karşı siper ettiler. Bu vatana düşman çizmesi girmesin diye. Aynı şeyi bakın Adana, Antep, Maraş, Urfa bölgesinde yaptılar aynı şeyi. Aynı şeyi Ege bölgesinde Yunanlara karşı yaptılar, İngilizlere karşı, Musul'da yaptılar, Filistin'de, her yerde. Yemen'e gittiler, düşünün. Yemen'e giden o kadar askerimiz orada işte hayatını kaybetti, şehit oldu.
Hı hı.
Gelemeyenler orada kaldılar. Birçok yerde buna benzer şeyler var, geçmişimiz var. Şimdi dolayısıyla bu ülkenin hassasiyetlerini çok iyi bilmeniz lazım. Her şeyi yapabilirsiniz bu ülkede. Çok açıktır bu millet, her şeye çok açıktır. Ama iki şeye asla taviz vermez. Bayrağına ve vatanın bütünlüğüne. Asla taviz vermezler. Şimdi vatanı bölmek isteyen birçok kesim var. Yani yeni değil bu. Milli mücadele döneminde de vardı. Birçok isyanlar çıkarıldı. İngilizler tarafından, şunun bunun tarafından kendi içimizde isyanlar çıkarıldı. Bunlarla mücadele edildi. Şimdi o zaman Türkiye'de şimdi terör dediğiniz zaman bu teröristlerin temelde dayandıkları nokta nedir? Yani sadece bunlar sosyal adalet mi için ayaklanıyorlar, insan bir mücadele ediyorlar, devlete karşı mı mücadele ediyorlar, topluma karşı mı mücadele ediyorlar? Bunları iyi tetkik etmeniz lazım. Şimdi burada PKK terör örgütünü ele alacak olursanız bunların gerçek yüzü nedir? Ben bunu 2007 yılında söylemiştim. Bunu Kürtleri temsil etmediğini söylemiştim biliyorsunuz o tarihte de. Yani PKK terör örgütü ve onların temsilcisi olan siyasi uzantıları hiçbir zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bir bütün olarak kabul etmek istemiyorlar. Bayrağına karşı çıkıyorlar, bütünlüğüne karşı çıkıyorlar, ayrılıkçı bir politika izliyorlar. Şimdi bunlar komünist değil. Aslında Marksist-Leninist bir görüş savunuyor olabilirler.
Hı hı.
Ama bakın Fransa'da da komünistler var ama asla Fransa'nın bölünmesine veya bütünlüğüne karşı bir tavırları yoktur. Değerlerini asla reddetmezler. Ama Türkiye'dekiler öyle değil.
Evet.
Türkiye'nin bölünmesi taraftarıdır bunlar. Ve çoluk çocuk demeden, bebek demeden, ihtiyar demeden, oradaki görevli demeden, yani ki bu biliyorsunuz insanlık suçu anlamına geliyor. Soykırım değil ama şöyle söyleyeyim. Belli bir kişiye yönelik hareket olmadığı takdirde veya kesime olmadığı genel topluma hareketler biliyorsunuz insanlık suçudur.
Dolayısıyla insanlık suçu işliyorlar bir taraftan bunlar. Kimseyi gözetmeden rastgele bombalar atıyorlar. Şimdi buna karşı Türk milleti her zaman karşıdır. Bayrağı için can vermiştir, kan dökmüştür. Buna karşıdır. Şimdi eğer bayrağını reddediyorsa, eğer bölmek istiyorsa toplumu, eğer Türk kelimesinden rahatsız oluyorsa, bir de ben milliyetçiyim demez Türk milleti ama birçoğu, hani milliyetçiyim diyen kesimi de vardır ama demez ama milliyetçidir aslında.
Evet.
Bunu çok iyi şey yapmak lazım, tahlil etmek lazım. Bunu yapamadıkları için yanlışlar yapıyorlar. Ve yanlış kişilerle hareket ediyorlar. Şimdi tabii ki şurasını söyleyeyim. Genelde ben hep şunu söyledim. Atatürk'ten beri hiç zaman Türkler yönetmedi bu ülkeyi dedim. Ben bunu söylerken rastgele söylemedim bu kelimeyi. Çünkü Türk kelimesinden rahatsız olan insanların Türklükle alakası yoktur. İsterse gerçekten Türk olsun. Fark etmez. Çünkü bu ülkenin ismi Türkiye Cumhuriyeti ve Türk bayrağıdır bunun ismi. Ama siz Türkiye bayrağı olmasını söylüyorsanız veya Türkiye'liler diyorsanız, yani Fransızlar demiyorsunuz biliyorsunuz, Fransızlar diyorsunuz, İngilizler diyorsunuz. Siyahi de olsa bu kelimeler orada kullanıyor. Ama Türkiye'de bakın tam tersine Türk'üm dediğiniz zaman, Arap'ım dediğinizde, Kürdüm dediğinizde, başka bir ırkı söylediğinizde hiçbir zaman ırkçı olarak nitelendirmiyorsunuz, faşist olarak nitelendirmiyorsunuz. Ama Türk'üm dediğinizde faşist olarak, ırkçı olarak nitelendiriyorsunuz. İşte bu hassas noktamızdır. Burada Sinan Bey'e oy verenler, insanlar ne Tayyip Bey'e ne de Sayın Kılıçdaroğlu'na şey değiller.
Hı hı.
Yani onları tasvip eden insanlar değildir. Onların dışındadır. Ha, bunlara kerhen oy veren bir sürü kesim vardır. Ama onlar da şu şuurla veriyorlar genelde. Yani şimdi burada bir şeyi tahlil etmemiz lazım. Mesele Sayın Erdoğan mıdır? Sayın Kılıçdaroğlu. Hayır, ikisi de değil. Buradaki mesele şu. Türkiye Cumhuriyeti nasıl yönetilmeli? Demokratik olarak mı yönetilecektir? Tek adam rejimiyle mi yönetilecektir? Yani parlamenter sistem mi veya tek adamla mı? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dedikleri sistemle mi yönetilecek? Aslında bunun tartışmasıdır bu Türkiye'deki bugün. Bunu iyi organize eden, edemeyen bir anlayışla bugün siyaset bu hale gelmiştir. İşte onların dışında kalan kesim de Sinan Bey'e oy vermiş.
Sinan Bey
Şöyle diyebilir miyiz hocam? Yani Sinan Oğan'a oy verenler her ikisini de reddeden ve ikisini de istemeyen bir kitle ve o yüzden de o hesap, o oy oranı üzerinden hesap yapmak yanlış olur mu demek istiyorsunuz?
kesin
Böyle mi anlamalıyız?
hayır, yani kesinlikle o üzerinden hesap yapamazsınız burada. Bu her iki tarafa da uzak olan insanlar bunlar. Şimdi bunları bir kitle olarak hangi partide yer alabilir?
Hı hı.
Sinan Bey mesela açıklama yaptı. Ne diyor? Biz Hizbullah veya PKK terör örgütüne kim yakın görünüyorsa onunla işbirliği yapamayız diyor. İlk 4 maddeyi reddeden kim? Mesela Hizbullah kabul ediyor mu? Veya Hizbullah'ın siyasi ayağı kabul ediyor mu? Etmiyor. Peki PKK'nın siyasi ayağı kabul ediyor mu 4 maddenin değişmemesini? Etmiyor. İşte ikisi de karşı. Peki
O zaman ikinci turda hesaplamalar %100'den 5.7'yi çıkararak mı yapılacak?
yani kesinlikle yani tabii ne karar verecekler bilmiyorum. Ümit Bey veya Sinan Bey orada ne karar verecek bilmiyorum. Ama benim düşüncem bu oy veren kitle hiç kimsenin kontrolünde olan veya ben şuraya vereceğim deyince onunla beraber hareket edecek bir kitle değildir. Bu ancak güven verilecek olursa bu kitleyi belki harekete geçirebilirsiniz. Söz gelimi söylüyorum.
Hı hı.
Diyelim ki Sayın Kılıçdaroğlu
Ki zaten Kılıçdaroğlu'na da milliyetçi söyleme ağırlık verin tavsiyesi artıyor.
artıyor. İkincisi Suriyelileri göndermeden yana olduğu için belki o yönde Sinan veya Ümit Bey'e yakınlar. Onlar da çünkü göndermek istiyorlar birinci öncelikli. Çünkü Türkiye'nin demografik yapısının bozulması demek, ülkenin gelecekte iç kargaşaya girmesi demek. Ben buna hep karşı çıktım. Çünkü benim doktora tezim zaten iskan politikaları, bu nüfus hareketleri. Şimdi büyük nüfus hareketleri devletleri yıkar. Bugün Türkiye'deki bakın kargaşaya. Yani kim nedir, nerededir, ne yapıyor belli değil. Ve toplumla entegrasyon da mümkün değil dışarıdan gelenlerin. Çünkü çok farklı coğrafyalarda ve farklı kültürlerden geliyorlar. Şimdi dolayısıyla bunlar büyük bir Türkiye için tehlike. Ben bunu çok uyardım, hükümeti de uyardım. Yanlış yapıyorsunuz. Bunları tekrar ülkelerine göndermek zorundasınız. Yani bunlar vatansız değil. Vatanları var. Bunun için ne gerekiyor? Siyasi irade gerekiyor. Siyasi irade gider, görüşür ve bunları ülkelerine, evlerine gönderir. Yani yanlış yere atmıyorsunuz, sokağa atmıyorsunuz insanları sonuçta. Yani insani tarafınla beraber yapıyorsunuz. Gönderirsiniz. <clears throat> Hatta zaten komşunuz Gidersiniz, onlara yardımcı da olursunuz gerekiyorsa o bölgede onların yerleşmesi, oraya tekrar uyum sağlamaları için bunu da yapabilirsiniz.
Hatta yeni ticaret işbirlikleri açılır.
Ticaret şeyler açılır, siyasi şeyler, yeni adımlar atılır.
Yeni fasıllar açılır, yeni kapılar açılır.
Tabii yani ekonomik olarak da daha farklı bir hale de gelebilir. Yani devletler arasında hiç ilanihaya düşmanlık olmaz, dostluk da olmaz biliyorsun. Çıkar ilişkileriyle hareket edersin. Şimdi burada bu açıdan baktığınızda Sinan Bey'in açıklamaları çerçevesinde işte ilk 4 madde, 66. madde ki Türklük meselesidir o. Ondan sonra yine işte terörle mesafe meselesidir. Yine sığınmacıların sadece Suriye'den değil birçok yerden gelen birçok göçmen var ki 10 milyonlara varıyor. Çok büyük bir rakam yani %10'ları geçen bir Türkiye nüfusuna göre düşünecek olursak. O zaman yani çok tehlikeli bir boyutta bu nüfus şu an Türkiye'deki. Bunların çünkü yozlaşma başlar. Ki başladı zaten görüyorsunuz. Dolayısıyla bu çerçeve içerisinde onların gönderilmesi ön planda tutuluyor. Öyleyse Kılıçdaroğlu da buna evet diyorsa, eğer Tayyip Bey de diyecekse onunla da görüşürler belki ama Tayyip Bey Suriyelileri asla göndermek istemiyor mesela.
Hı hı.
Şimdi bu açılardan baktığınızda kime yanaşabilirler? Kılıçdaroğlu'na, Sayın Kılıçdaroğlu'na yanaşırlar. O zaman bir de tabii parlamenter sistem istiyorlar bir de tabii haliyle. Yine Sinan Beyler, ötekiler de parlamenter sistem istemiyor. O zaman anlaşmaları mümkün değil orayla, o kesimle. Bu kesimle anlaşmaları çerçevesinde ise o zaman topluma güven vermeleri lazım. Yani Sinan Bey'e oy verenlere güven vermeleri lazım.
Yani 66. madde tartışmaya açılmayacak denildiği anda Sinan Oğan'la Kılıçdaroğlu beraber yürüyebilir.
Hayır, sadece o yetmez. O yetmez Emre Bey. Çünkü burada terör meselesi var. Tamam, altılı masanın içerisinde PKK yok. Yani PKK'nın siyasi ayağı yok. Desteği var ama dışarıdan ayağı yok. Ötekinde Hizbullah meclise girdi yani. Bunu ben kendi açımdan da baktığımda son derece tehlikeli bir işlem yapıldı burada.
Evet.
Şimdi bu açıdan baktığınızda yani çünkü Hizbullah istediği kadar Hizbullah terör demiyor. Ben Hizbullah'ım demese bile ama olduğu belli zaten. Onu PKK'da, HDP'de ben PKK değilim diyor yani neyse. Yani bu terörün normal politikasıdır bu. Ama orada bu yeterli gelmez. Yani terörle mesafe, terörle mücadele edeceğini ne inandırmanız lazım. Bunun için ne yapacaksınız? Terörle mücadelede o zaman açık ve net olacaksınız. Gerekiyorsa diyeceksiniz ki gel sen İçişleri Bakanı ol, terörle mücadeleni sürdür.
Veya işte bu göçmenlerle ilgili problemi sen hallet. Direkt görevi ver. Görev.
Ki zaten Sinan Oğan da hani bir bakanlık, bir müdürlük falan bahsettiği de iddia edilmişti değil mi?
Ya öyle deniyor ama kendisi bunun için yaptığını düşünmüyorum. Ama böyle bir teklifle gidilecek olursa bilmiyorum. Bakın aralarında ne konuşuldu.
Yani Kılıçdaroğlu İçişleri Bakanlığı'nı teklif ederse Sinan Oğan'a.
Ben yapmadım. Sinan Bey'le de ben hiçbir konuşma yapmadım. Hiçbir şeyden bilgim yok o konularda. Ama böyle bir şekilde gidilecek olursa yani o zaman toplumun o kesimlerine, bir başka kesimlerine terörle mücadele edileceği ve bunda herhangi bir taviz verilmeyeceğini de ortaya koymuş olursunuz. Diğer taraftan
Kaldı ki Sinan Bey de hem eğitim, akademisyen, o açılardan da çok donanımlı biri.
tabii donanımlı bir arkadaş, birçok dil bilen, ondan sonra belli bir seviyede eğitim görmüş olan bir arkadaşımız. Dolayısıyla yapabilir mi yapamaz mı gibi bir tereddüt de yok orada. Liyakat meselesi açısından söylüyorum. Ama diğer taraftan da şu var. İşte biliyorsunuz İçişleri Bakanlığı'nda ayrıca işte şey mi verilecek? Bu teröre taviz mi verilecek? Belediye başkanları terör yaparsa onlara göz mü yumulacak gibi mesele de ortadan kalkar.
Evet.
Kayyum meselelerinde mesela o da kalkar ortadan. Ondan sonra otonomi mi verilecek? Yine İçişleri Bakanlığı'na bağlı bu işler biliyorsunuz. Bu gibi bir güveni verdiğinizde ve bunu izah ettiğinizde zannediyorum o kitleyi kazanma ihtimali olabilir.
Bu değerli yorumlarınızı bizlerle Yeniçağ TV izleyicileriyle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz Sayın Yusuf Halaçoğlu.
Ben teşekkür ederim Emre Bey.
Tekrar görüşmek dileğiyle efendim. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.